Diğer bir soru, bir kişinin hanımına kızgınlık anında, e, burada tabii ki ifade edemiyoruz, işte küfür etmesi, tabii galiz ifadeler var. E, nikahı e, düşer deniyor, doğru mudur? Ne tavsiye edersiniz? Bir kere her şeyden önce e, böyle galiz, büyük de olsun, küçük de olsun kesinlikle e, küfür yapılmaması, sövme yapılmaması. Bunu tavsiye ederim. Çünkü dinimizce e, küfür etmek, sövmek e, günahtır, haramdır. Bundan kaçınmamız lazımdır. E, dolayısıyla burada belirtildiği şekilde böyle büyük bir e, küfür yapılırsa elbette nikah düşer. İhtiyaten hem imanı hem de nikahı tazelemek e, gerekir. E, eşler mutlaka sabırlı olması lazımdır. Erkeğin üzerine düşeni, hanımların da üzerine düşeni yapması, mutlu bir yuva olması gerekiyor. E, bu e, tabii ki eğitim işidir. Dinen, ahlaken eşlerin bu şekilde eğitilmesi e, lazım. E, eşler, yani hem erkek hem kadın dini ahlak açıdan böyle bir eğitime tabi tutulmadan bu gibi e, sıkıntıların e, giderilmesi mümkün değildir. Bu eğitime büyük önem vermemiz lazımdır.